Merhaba canlarım, merhaba. <coughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür ben de iyiyim. Biliyorum haber veremedim. Telefonum benim sesi kısık duruyor yanımda. Uyku uyuyamıyorum çünkü. Telefonun sesi de açık olunca <coughs> mesajlar falan geliyor. Yanlış anlamayın. Hani yok oradan buradan da gelen bankaydı, oydu buydu. Uykum kaçtı mı da uyuyamıyorum. Gerçi uykum saatim de belli, karman çorman oldu. İlginize ve alakanıza çok teşekkür ediyorum. Size haber verecektim. Sonuçları gidip aldıktan sonra olmadı. Çekemedim bir türlü vlog. Ay vlogsuz da kaldınız vallahi. <coughs> Allah'a şükür şu an iyi gittik. Ne diyeyim yani iyi işte bir zorlanmadan, öksürükten fıtık oldu. Olmasaydı o çok iyi olacaktı. Bana çok sıkıntı ve acı sancı yapıyor o. İşte ben eve geldiğimde sizinle canlı yayın yaptığımda sonuçlara gideceğim dediğimde hani sizi bilgilendirdiğimde Feyza geldi. Biliyorsunuz İsmail Feyza da gitmişti o gün. Hemen Feyza'la biz hazırlandık. Hemen karşımızda zaten taksi durağı var. Merdivenden inerken Belgin aradı. O da İsmail'in dişçide randevusu vardı. Dün o gün yani. İsmail'i dişçiye götürecekti. O onun için bizimle gelemeyecekti. Onun da 2'deydi. Randevusu benimki de 2'de. <coughs> Dedim ben bulamam diye. Ay. Feyza'la gidecektik. Taksi dedi, Belgin neredesiniz anne dedi. Dedim şimdi taksiye bineceğiz gidiyoruz dedim. Bizi de alın arabayla. Dedim ne oldu? İsmail dedi ateş içinde yanıyor dedi. Tamam karşı tarafa geç dedim. Çünkü istikametimiz böyle. O bu tarafta dedim köprüden geç. Oradan geçerken alalım dedim. <coughs> Aldık onları da. Yanıyor ki ne yanıyor çocuk. Ateş içinde o da.
Anam bir de mahcup oldum. Hiç benim hayatta öyle yani yapmadığım şeydir. Şimdi Belgin baktı bana, hepimiz ailecek. Oh. Feyza sen burada dur dedi. Anne dedi sen dedi İsmail içeriye hani götürüver doktorun yanına beni. Özlemciğimin yanına gidiyorum. Hani neticeleri alacağım. Ben öteki doktorun yanına şey yapacak. Uf, dedim hadi yürü yürü gel. Dün hep bize kulağı çınlasın bize çalıştı. Tövbe tövbe. Aldım ha geldin mi abla dedi. Geldim dedim. Dedim vallahi dedim kusura bakma Özlemciğim ama dedim ateşlenmiş torun. <coughs> Ay. <coughs> Sancı öldürecek beni. Aa, olsun dedi. İsmail'i de güzelce muayene etti. Dedim bugün aile boyu dedim sana, siz de ailecek dedi hasta olmuşsunuz dedi. Aynur'u biliyorsunuz ailecek görüştüğümüz hani Engin eşi. Onun yanında çalışıyor işte Özlem. Aman, Aynur. Yani sapıttım ha. Oh. Dedik bekleyin biraz. Onu Aynur gelsin dedi sizi götürsün. Ha dedim gideriz, Belgin yeri biliyor. Benim kafa allak bullak. Hastanede döner kaybolurum ben. Bekledik. Ay. Görsem vıçık vıçık yeni doğan doktoru o. Bebekler virak virak bir taraftan. Çıktık dışarıya, çıktı Özlem de dışarıya bizimle koridora. Abla dedi ağır dedi bak dedi çok dikkat et dedi. Bir akciğer enfeksiyonu geçiriyorsun kolay değil dedi. Bazı şeyleri bırakman gerekiyor dedi. Ben dedi filmine baktım dedi, biz KMB filmin neticelerini öğrenmek için öteki doktorun yanına gideceğiz. O bakmış bile bilgisayara düşüyor herhalde. Allah razı olsun, sağ olsun. Çok iyi dedi, dikkat etmen lazım kendine dedi. Hani sen gülüyorsun ediyorsun ama dedi geçirdiğin enfeksiyon çok ağır bir enfeksiyon dedi. Bazı şeyleri bırakacaksın yoksa kesinlikle dedi. Neyse dedim tamam dedim ben gittik haberleşiriz dedi. Ufacık bir şey olunca beni arayın dedi. Gittik doktorun yanına. 5 dakika sonra gelecekmiş. Oturduk işte 5 dakika geçti. Hepimiz İsmail de muayene oldu.
Özlem söyledi zaten bize. Geldi tekrar muayene eden doktoru olduğu için. O da konuştu. İşte yazdığı ilaçlar var. Onları kullan dedi. Bir hafta cuma veya perşembe günü kontrola bekliyorum dedi. Ben ağrımı söyledim. Şuradaki ağrımı. Şişlik oldu. O dedi zorlanmadan dedi fıtık olmuşsun dedi. Onu dedi hastane içindeyken dedi baktırıver dedi. Önemli çünkü aşırı sancı veriyor bana. Ve gece falan dedi nefes alamayacak gibi olursan dedi nefes almakta da ara ara tıkanıyorum, zorlanıyorum. Hemen dedi acilden gir dedi. Anam o hastane o kadar kalabalık ki. <coughs> İğne atsan düşmeyecek bu grip salgınında. Şimdi ona da baktır deyince durdum kaldım. Zaten biz numara fiş alsak hayatta belki yarın da gelmez şey sıra, imkanı yok. Orada bekleyemeyeceğim. Belgin dedi anne dedi Özlem Hanım'a söylesem buradayken dedi. Aa dedim vallahi ben dedim ben bunu kendimi bile zor söyledim yani. Hiç sevmem, adetim değildir öyle şey. Yok sağ olsun kızcağız. Özlem'i hatırlıyorsunuz, babasına bakmıştım ben Yılmaz abi diye. Onun kızı doktor. Aslında öyle bir değil, çok candan. Kendimi söyledim. Kendimin yanında tabii Feyza'la kalıyoruz deyince hemen dedi Allah razı olsun. Onu da getirin dedi aynı odadaysanız dedi. Hadi kontrol sonuçları almaya giderken İsmail'cim hastalandı. Hadi onu hadi şimdi bir de beni fıtıkçıya şey <coughs> Ay ne gülebiliyorum ne ağlayabiliyorum. Ay. Öyle çok büyük bir sancı veriyor ki. Dedim hayatta yapamam dedim. <coughs> Oh. <coughs> Hayatta yapamam dedim. Ondan sonra nasıl duracaksın sen? Dedim şimdiye kadar durdum duracağım artık cuma perşembe. Ben kendi kendine geçer sanıyordum onu. Nasıl olsa kontrola gideceğim. O zaman söylerim yani diye düşündüm. Eve geldik, Mükü geldi. O da düzelmiş birazcık. İş çıkışında neredesiniz? Allah. Dedim evdeyiz. Tay gibi koşan kadın yürüdüm, yürüyünce nefes alamıyorum. Nefesim kesiliyor.
Ondan sonra dedik böyle böyle, ne söylemedin ya, utandım dedim ya. Bilmiyorum, bana göre değil yani, bana şuradan da al, benim şeyim değil yani, yapamam ben. Neyse dedi Belgin, şey olursan acilden giriş yaparız dedi. Tabii öteki türlü poliklinik olsa daha iyi. Derken sohbet ediyorduk. Akşam üstüne doğru telefon çaldı. Baktım Özlem Hanım, Doktor Özlem diye kaydetmişim. Efendim dedim, ablacığım dedi, nasıl oldun dedi. Ay Allah razı olsun dedim. O kadar tatlı bir kadın ki. O kadar olur. Rabbim herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın. <coughs> Dedim, durumu anlattım. İlacı söyledim. İlaçları dedim içiyorum. Cuma veya Perşembe dedim. Yalnız dedim benim sancım olan yer dedim fıtık olmuş zorlamadan, öksürmeden dedim ben. Buna baktırın dedi biz hastanedeyken dedi. Neden yanıma gelmedin dedi. Niye beni aramadın dedi. Ya vallahi dedim Özlem dedim, yemin ediyorum utandım ablam dedim ya. Bir dedim rahatsızım hani bir öncelik yap hemen ben mani olayım dedim. Arkadan sülalecek geldi. Olur mu abla öyle şey? Onu bana dedi şey yapma dedi. Onu tutturma dedi, kadının kafası böyle yani, hastane böyle zaten. Bir de küçük yeni doğan bebeklere bakıyor. Onu dedi halledelim dedim burada dedi. Niye bana söylemedin dedi. Dedim utandım ablam ya vallahi dedim. Hani bana göre değil, az buçuk o da ben babacığına baktım. Benim kişiliğimi, huyumu, suyumu öğrendi, farkında zaten o da. Ya öyle utanma öyle şey mi olurmuş dedi. Ne demek dedi ya. <coughs> Sağ ol Allah razı olsun dedim. Kan değerlerime kendisi, ben ona da bakmış, ona haber veriyor. Çok ilgili bir doktor. Kan değerlerine baktım. Önemli pek o kadar dedi bir şey yok dedi ama dediğim gibi dedi bak ağır bir enfeksiyon geçiriyorsun dedi. Dediğim şey dedi asla dedi. Yoksa dedi iyileşmen oh. İşte öyle dedi. Sizlere de haber vereceğim dedim. Veremedim. İnanın ki yemin ediyorum kafam kalkmıyor. Bir de o ağrı beni öldürüyor. Telefonumda bakıyorum, bazılarınızı görüyorum. Hepiniz Allah razı olsun. WhatsApp'tan yazıyorsunuz, cevap veremiyorum. Kalkayım dedim şu vlogda bari haberdar edeyim. Sağ olun. Şu an iyiyim ama daha da iyi olacağım. Vlog çekemiyorum. Zaten kalkıp anca mutfağa geliyorum. Oradan buraya gelebiliyorum. Yemek falan. Ay. <coughs> <coughs> Oh. Saate çekebilsem çeker atarım. Onu da çekemiyorum. Baktım mesajlarınız o kadar çok dolmuş ki. Hepinize ayrı ayrı cevap da. Hani o an vereyim zaten kafam böyle fıldır fıldır dönüyor. Dedim şu videoyu çekeyim atayım, sağ olun. İyiyim şu an. Bakalım Perşembe, Cuma fıtıktan mı ameliyat yapacaklar önce onu da bilmiyorum. Alacaklar mı onu yani aşırı derecede sancı veriyor. Bunu bildireyim dedim size. Durum böyle <laughs> şimdilik. <coughs> Yani gözüm biri toprağa bakıyor, ayağım biri <laughs> toprağa basıyor. Yapacak bir şey yok. <coughs> Artık işte abo şu fıtık olmasa o kadar çok sıkıntı yok. Nefes almamda zaten kendimi yormuyorum asla. Güçsüzleşiyorum nefes alırken sonra. Canlı yayın diyeceksiniz. İnan ki canlı yayında açsam belki blog değil canlı yayında yaparız ama <coughs> karşınızda ne kadar neşeli olabilirim? Anca bu kadar neşeli olabilirim. Sonra kaçırırım maçırırım bazılarınızı görmem. Sonra dersiniz bana beni niye okumadın, beni niye okumadın. Oh. Oh. <coughs> Şu fıtık olmasaydı sancı çok iyiydi. Bir yanıyorum hala, bir üşüyorum, anlamadım. İsmail'im de onlar da salonda yattı. Belgin'le çocuğum gece yanmış. O da aynı bir donuyor, bir üşüyor. Ama inanın bana hastanede var ya, iğne atsam bilmiyorum her yerde mi öyle, iğne atsan yere düşmez. Allah razı olsun. Aynur'dan ve Özlem'den, Aynur'cumdan. 20 gün belki gelip gidecektik biz hastanelere. Bir günde bütün işlerimizi hallettiler. O derece yani. Ya 200-250 kişi bir kan vermede olabilir mi? 200-250 kişi kan vermede. Biz gittik. Oh. Doktor işte dün o gün gittiğimizde, ilk gittiğimizde Özlem bizi doktora yönlendirdiğinde kanla röntgen film istedi, akciğer filmini istedi.
Bir sıra aldık. Nasıl kuyruk var biliyor musunuz? 400 kusuruncu kişiyiz. İmkanı yok, bize o gün sıra gelmezdi. Oh. Dedim Belgin'e, 400 kusur kişiyiz. Önümüzde 200 kişi, 250 kişi var. Git kana bak dedim ben. Beklemeyelim dedim, orası varsa kan. Kız geldi, oradan numara almış. Orada da o kadar. Yani böyle böyle. Hastane içinde yürüyemiyorsun, sürtünüyorsun insanlara. O kadar. Aç dediydi işte Belgin anne. <coughs> Özlem Hanım'a haber verdi. Açtım dedim, vallahi Özlemciğim aldık ama dedim ben dedim önümüzde bu kadar bu kadar. Ben şimdi geliyorum, siz orada bekleyin dedi. Oh. Geldi de. Tabii kendisinin doktor şeyliği var. Hemen pıt pıt aldı, yoksa biz belki 20 gün gelip gidecektik. Şimdi Perşembe, Cuma günü işte gideyim. Esas beni muayene eden doktora, onun yanına organ nakli diye yazıyor beni muayene eden doktorumun. Ne yazıyor branşı? Organ nakli. Ay, aklıma gelmedi, kafa gitti. Neyse. Bak şimdi bir de onu düşünürüm deli gibi. Neyse, ona gittiğimde gitmeden gene haber ederim Özlemciğime, açarım telefon, sağ olsun o arar beni o zamana kadar yine. Çünkü arada mesaj atardı bana, o arardı yani. Allah razı olsun ya. Bazı şeyler kısa da olsa unutulmadı mı unutulmuyor. Bak nereden nereye. Ondan sonra o zaman söylerim artık bu fıtık için. O zamana kadar da acillik olmazsa eğer. Canlarım benim. Yani size de biraz geç bildirdim biliyorum ama inanın o kadar fazla çok <coughs> iyiyim, Allah'ıma şükür iyiyim diyeyim. Veremedim şimdilik, durum bundan ibaret. Cuma'yı bekliyorum, Perşembe'yi bekliyorum. O zamana kadar işte evin içinde dolaşıyorum. Yapacak bir şey yaptığım yok. Yoruluyorum. Vlog çekemiyorum zaten. Yapabilirsem canlı yayın ama o da canlı yayında. Oh.
Ne kadar verimli olur, ne kadar sohbet edebiliriz bilemiyorum. <coughs> Allah'ım ya Rabbim. Allah önce sağlık diyorum. Sağlık gibisi yok. Gerisi boş boş. Durumumu iletmek için bu vlogu hazırladım. Hepinizi kokulu kokulu oh öpüyorum. İnşallah daha güzel, neşeli, hoppidi hoppidi vloglarda görüşmek üzere. Bye.